Merhaba arkadaşlar, bugün Osmanlı Devleti konusunda karma bir soru cevap videosu hazırladım. Soru cevap videolarının en büyük avantajı kısa zamanda çokça bilgi sahip olmamızı sağlıyor. O yüzden arada bu tarz soru cevap videoları hazırlıyorum. Bugün de yaklaşık 50 sorudan oluşan karma bir Osmanlı Devleti soru cevap videosu hazırladım. Ve zaman kaybetmeden de hızlıca sorularımıza geçelim. Uyvar önünde bir Türk gibi güçlü sözü kimin için söylenmiştir? Köprülü Fazıl Ahmet Paşa. Karadeniz'in son kez Türk Gölü haline geldiği antlaşma hangisidir? Belgrad. Osmanlı Devleti'nin boğazlar üzerine tek başına karar verdiği antlaşma hangisidir? Hünkar İskelesi Antlaşması. Mısır sorunu için toplanan Londra Konferansı sırasında Osmanlı Devleti hangi gelişmeyi ilan etmiştir? Tanzimat Fermanı. Birinci Meşrutiyet'in ilanında etkili olan grup hangisidir? Jön Türkler. İkinci Meşrutiyet'in ilanında etkili olan grup hangisidir? İttihat ve Terakki Partisi. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki kaybettiği son toprak parçası neresidir? Trablusgarp. Osmanlı Devleti'nin halifelik gücünü kullandığı iki yer hangisidir? Kırım ve Trablusgarp. Burayı birazcık açalım. Bu savaşlar sonucunda imzalanan antlaşmalarda şöyle bir madde yer alıyordu. Kırım halkı dini bakımdan halifeye bağlı kalacak, Trablusgarp halkı dini bakımdan halifeye bağlı kalacak. Bu şekilde halifelik gücünün kullanıldığını söyleyebiliriz. Birinci Dünya Savaşı'nda taraf değiştiren devlet hangisidir? İtalya. Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilen ilk devlet hangisidir? Japonya. Birinci Dünya Savaşı'nda galip gelen devletler ile mağlup olan devletler arasındaki barış görüşmelerinin olduğu konferans hangisidir? Paris Barış Konferansı. Yunanlıların İzmir'i işgalinin haksız olduğunu belirten ilk uluslararası rapor hangisidir? Amiral Bristol raporu. Baharat yolu hangi padişah döneminde Osmanlı denetimine girmiştir? Yavuz Sultan Selim. En uzun süre yönetim merkezi olan saray hangisidir? Topkapı Sarayı. Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferi hangisidir? Zigetvar Seferi. Osmanlı Devleti'nin doğuda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşma hangisidir? Ferhat Paşa Antlaşması. Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşma hangisidir? Bucaş Antlaşması. Eğri Fatihi unvanını alan Osmanlı Padişahı hangisidir? 3. Mehmet. İbrahim Paşa Antlaşması ile Avusturya üzerinde kazanılan üstünlük hangi antlaşma ile sona ermiştir? Zitvatoruk. Buradaki İbrahim Paşa Antlaşması bildiğimiz İstanbul Antlaşması'dır. Kafalar karışmasın. Ekber ve Erşet sistemini getiren Osmanlı Padişahı kimdir? 1. Ahmet. Belgrad Antlaşması'nda hangi devlet arabulucu olduğu için kapitülasyonları sürekli hale getirilmiştir? Fransa. Osmanlı'da ilk teknik okul hangisidir? Hendesane. Osmanlı Devleti hangi antlaşma ile ilk defa savaş tazminatı ödemiştir? Küçük Kaynarca. Osmanlı Devleti denge siyasetini ilk olarak nerede uygulamıştır? Fransa'nın Mısır'ı işgal etmesi sırasında. Osmanlı'da ilk ayaklanan topluluk hangisidir? Sırplar. Osmanlı'da bağımsız olan ilk topluluk hangisidir? Rumlar. Mısır isyanı sırasında Osmanlı Devleti denize düşen yılana sarılır düşüncesiyle hangi devletten yardım istemiştir? Rusya. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki ilk toprak kaybı neresidir? Cezayir.
Sultan Abdülmecid'i indirip yerine Sultan Abdülaziz'i getirmek için yapılan darbe girişimi hangisidir? Kuleli olayı. 93 Harbi'nde doğudaki kadın kahramanımız kimdir? Nene Hatun. Osmanlı Devleti'nde ilk defa birden fazla devletin bağımsızlığını kazandığı antlaşma hangisidir? Berlin. Osmanlı tarihinde yürürlüğe girmeyen ilk antlaşma hangisidir? Ayastefanos yani Yeşilköy Antlaşması. Osmanlı Devleti'nin ilk resmi gazetesi hangisidir? Takvim-i Vekayi. İlk defa yurt dışına çıkan Osmanlı padişahı kimdir? Abdülaziz. Osmanlı Devleti'nde ilk kez hukuk üstünlüğünün kabul edildiği gelişme hangisidir? Tanzimat Fermanı. Ziraat Bankası'nın temelleri hangi gelişmeyle atılmıştır? Memleket sandıklarının kurulmasıyla. Osmanlı'da ilk defa çok partili hayat ne zaman başlamıştır? İkinci Meşrutiyet. Padişahın yetkileri ilk defa hangi sözleşmeyle kısıtlandı? Sened-i İttifak. Hamidiye Kahramanı unvanı kime aittir? Rauf Orbay. Edirne Kahramanı unvanı kime aittir? Enver Paşa. Birinci Balkan Savaşı'nda olmayıp da İkinci Balkan Savaşı'na katılan devlet hangisidir? Romanya. Osmanlı Devleti'nden ayrılan son Balkan ülkesi hangisidir? Arnavutluk. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği cepheler hangileridir? Çanakkale, Kafkas ve Suriye-Filistin cephesi. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaşı kaybettiği halde toprak kazandığı tek cephe hangisidir? Kafkasya cephesi. Çöl lakabı unvanı kime aittir? Fahrettin Paşa. Kutul Amare Fatih unvanı kime aittir? Halil Paşa. Doğuda Türk nüfusunun fazla olduğunu belirten rapor hangisidir? General Harbord raporu. Milli mücadelenin yöntemi ve gerekçesi ilk kez nerede belirtilmiştir? Amasya Genelgesi. Ulusal sınırlardan ilk defa nerede bahsedilmiştir? Erzurum Kongresi. Sivas Kongresi'nde çıkarılan gazete hangisidir? İrade-i Milliye. Böylelikle soru cevap videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz videoların da devamı gelecek. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.